Merhaba. Sizlere bugün noktanın analitik incelenmesinden, dik koordinat sisteminden bahsedeceğim. Şimdi başlangıç noktasında 0, yani başlangıç noktası dediğimiz 0, 0 noktası birbirine dik iki reel sayı ekseninin oluşturduğu sisteme biz dik koordinat sistemi diyoruz. Ve bu iki reel sayı ekseninin belirlediği düzleme ise analitik düzlem ya da koordinat düzlemi adını veriyoruz. Şekilde görüldüğü gibi bakın, yani 0, 0 noktasının bir diğer adı orijindir. Şurası. Orijin ya da başlangıç noktası da diyebiliriz. OX eksenine, yani OX dediğim yatay eksen ya da absisler ekseni adını veriyoruz. Düşey olana OY ya da ordinatlar ekseni adını veriyoruz. Şimdi herhangi bir düzlemde herhangi bir noktanın yerini şöyle buluyoruz. X ekseni üzerinde bir tane nokta aldığımız zaman Y ekseni üzerinde de bir tane nokta. Onları kesiştirdiğimiz zaman düzlem üzerinde bulunduğumuz noktanın ismi PAB noktası oluyor. Şu şekilde bakın PAB noktası. Buradaki A değerine apsis ya da birinci bileşen, B değerine ordinat ya da ikinci bileşen de diyebiliriz. Bu şekilde. Şimdi bölgelerden biraz bahsedelim. Sonuçta analitik düzlemde 4 tane bölge oluyor. Saat yönünün tersi yönde bölgelerin isimleri mevcut. Bakın şöyle şu şekilde. Birinci bölge. Birinci bölgede ne oluyor? Bütün absislerimiz de artı, ordinatlarımız da artı oluyor. İkinci bölgede, ikinci bölge burası. Absislerimiz eksi, ordinatlarımız artı oluyor. Üçüncü bölgede absislerimiz de eksi, ordinatlarımız da eksi. Dördüncü bölgede ise absislerimiz artı, ordinatlarımız eksi oluyor. Diyelim herhangi bir P noktasını birinci bölgede aldın. Yani şöyle düşünelim. İşte P noktamız burada olsun. Birinci bölgede PAB noktamız. Ne olur? Birinci bölgede x'imiz ve y, yani absisimiz ve ordinatımız ikisi de artı işaretli olur. Diyelim noktayı ikinci bölgede aldın. A burası olsun. İşte burası da B olsun. PAB. Bu sefer ne olur? Senin ikinci bölgede Apsisin, yani apsis değer derken birinci bileşenin eksi, çünkü eksiden geliyor, eksi bölgeden. İkinci bileşenin artı olur. Diyelim sen noktanı üçüncü bölgede aldın. Burada olsun senin noktan PAB. Üçüncü bölgede ne oluyordu? Hem apsis hem de ordinat eksi oluyordu. Demek ki senin üçüncü bölgede hem apsisin hem de ordinatın eksi. Eksi demek, küçük sıfır demek aynı şeydir. Ondan sonra diyelim senin noktan dördüncü bölgede olsun. Burası A. PAB. O zaman dördüncü bölgede ne oluyordu? Senin A değerin, yani birinci bileşenin artı, ikinci bileşenin eksi. Bunları bilmemiz çok önemli soru çözümlerinde. Genelde şimdi az sonra göstereceğiz. Bölgelere göre onların durumlarını konuşacağız. Ne olması gerektiğini. Şimdi şurası çok önemli. Bakın PAB noktası OX ekseni üzerinde ise B sıfırdır demiş. Bu ne demek? Bunu biraz açalım. Şimdi diyelim koordinat sistemini çizdim. Böyle. Çizdiğim zaman x ekseni üzerinde, yani x ekseni üzerinde noktaları şöyle düşünün. Böyle yatayda. Bu x ekseni üzerinde noktaların bütün ordinatları sıfırdır. Yani ben şimdi buraya mesela 1'e 0 noktası desem, bakın 1'e 0'ın yeri burası. Şurası 2'ye 0 noktası olsa, şurası eksi 2'ye 0 noktası olsa ne görüyoruz? Hep ikinci bileşenleri bunların nedir? Sıfırdır. O yüzden demek ki OX ekseni üzerinde bütün ordinatlar nedir? Sıfırdır. Peki OY ekseni üzerinde, yani düşey ordinatlar ekseni üzerinde bütün noktaları düşünelim. Mesela şöyle. Bakın. Bu eksen üzerinde de bütün apsislerimiz sıfırdır. Yani bu mesela burası hangi noktadır? 0'a 1 noktası. Burası hangi noktadır diyelim? 2, 0'a 2 noktası. Burası hangi noktadır diyelim? 0'a 3. Ne görüyoruz? Şurası hangi noktadır diyelim? 0'a eksi 1 noktası. Burası hangi noktadır diyelim? 0'a eksi 3 noktası. Demek ki neymiş? Y ekseni üzerinde bütün apsisler 0. X ekseni üzerinde bütün ordinatlar sıfırdır. Burası çok mühim, yani önemli bir şey. Şimdi sorularımıza geçelim.
Analitik düzlemde işte iki tane nokta vermiş. Soruyu okumak çok önemli. Bakın altını çizin. Noktalarının apsisleri toplamı 7. Apsis. Apsis dediği zaman ben kime bakacağım? Birinci bileşen. Şu beni ilgilendiriyor. Apsis. Bunlar kim? Apsis. Bu apsislerin toplamının 7 olduğunu söylüyor. O zaman hemen toplayalım. 2x eksi 3 ile 3 eksi 5x'i topluyorum ve kaça eşitleyeceğim? 7'ye. Şimdi burada 3'ler sadeleşir. Götürdü birbirine toplamları. Ondan sonra 2x'ten 3, 5x çıktı. 2'den 5. 5'ten 2 çıksa 3. 2'den 5 çıktı. Eksi 3x. 7 yazıyorum. Her iki tarafı eksi 3'e bölüyorum. Ve eksi 3'ler birbirini götürüyor. X'imi eksi 7 bölü 3 buluyorum. Bu şekilde. Bir diğer soruya bakalım. Analitik düzlemde eksi 4'e 7 noktasının apsisi ile B 3'e eksi 4 noktasının ordinatının çarpımı nedir? Apsis dediği zaman nereye bakıyordum? Apsis birinci. Bakın şuraya. Şurası. Bu benim apsis. Peki bu noktanın apsisi bu. Ordinat dediğinde ikinci bileşene bakıyordum. Bakın ordinat bu. Apsisle ordinatın çarpımını istiyor. Eksi 4 ile eksi 4'ün çarpımını istiyor benden. O zaman buraya ben 16 yazarım. Bir diğer soru. Analitik düzlemde A 2m eksi 3'e 4 eksi 2m noktasının apsisi 7. Apsis. Apsis dediğimde birinci bileşene bakıyordum. Şöyle. Bakın. 2m eksi 3 7'ymiş. O zaman 3'ü bu tarafa atıyorum. 2m 7 artı 3 oldu. 2m 10 oldu. Her iki tarafı 2'ye bölüyorum. Ve m'yi 5 buldum. Bu bulduğum 5 değerini getirip burada m yerine yazıyorum. Bakın. Yazalım bakalım b'nin koordinatları ne olacak? B eksi 5 artı 4 virgül 7 eksi 5 kere 5.
B eksi 1 virgül eksi 18 olur. Bana diyor ki B noktasının ordinat. Ordinat olduğunda neye bakıyordum ben? İkinci bileşene. Yani şurası. O zaman bu ordinatı cevap kaç oluyor? 18. Analitik düzlemde 4'e eksi 7 noktasının koordinat eksenlerine olan uzaklıkları toplamı kaç birimdir? Bizim yapmamız gereken ilk işlem şu. Düzlemi bir çizmek, yani resim çizeceğiz. Şimdi biraz ekseni yukarı kaydırdım. Çünkü 4'e eksi 7'yi göstereceğim için. Diyelim burası 4 olsun. Şurası da eksi 7 olsun. 4 ile eksi 7'yi kestiriyorum ve ben A noktasının yerini tayin etmiş oldum. Bakın A 4'e eksi 7. Burası. X, O, Y diyorum. Tamam. Şimdi diyor ki bana soruyu dikkatli okumam lazım. Koordinat eksenlerine olan. Bu ne demek? Koordinat eksenlerine olan. Yani bir x eksenine uzaklığı varmış, bir de y ekseni. Şimdi x ekseni bulunduğum noktadan parmağımı koyuyorum. X eksenine uzaklık dediği şurasıdır bakın. Burası kaç birim? Şu karşıdakinin iz düşümünü aldığınızı düşün. Burası 7 birimdi. O halde burası da 7 birimdir. Geliyoruz diğer eksene bakmaya. Y eksenine olan uzaklığı nedir? Parmağımı koydum. Şurası bakın. Y eksenine olan uzaklığı kırmızıyla. Yani şuranın iz düşümünü aldığımı düşünün. Burası 4 birimde. O zaman burası da 4 birimdir. Ne yapacağız peki? İkisini uzaklıkları toplamını soruyor bana. Yani 7 ile 4'ü topla diyor. 7 ile 4'ün toplamı 11'dir. Bir diğer sorumuz bu. Analitik düzlemde P A eksi A eksi 2,4 noktasının y eksenine olan uzaklığı 3 birim. A'nın alabileceği değerleri bulunuz. Şimdi yine resim çiziyorum. Şimdi y'si 4 olduğuna göre demek ki ben y'sinin 4 olduğunu şöyle düşüneyim. Bu nokta ya buradadır, ikinci bölgededir ya da birinci bölgededir.
Ve bu şekilde resmettim. Diyor ki y eksenine olan uzaklığı 3 birim. Yani şurası 3 birimmiş. 3 birimmiş. Yani burası a eksi 2. Burası da a eksi 2 ya buradadır ya da buradadır. 3 birimmiş. O zaman ne yapıyoruz? Şurasının, bakın burası 3 birimse burası da 3 birimdir. Demek ki a eksi 2'yi 3'e eşitleyeceğim. Buradan a eşittir 2 artı 3'ten kaç oldu a? 5 birim olur. Bunu buldum. Güzel. Şimdi burası 3 ise şurası da 3'tür. Yani burası aslında eksi bölgede olduğu için yani eksi 3'ün yeridir aslında. Demek ki a eksi 2 kimmiş aynı zamanda? Eksi 3'müş. O zaman ne diyeceğim? Biraz daha kaydırayım. Şöyle. A eksi a eşittir 2 eksi 3. A eşittir eksi 1 diyeceğim. A'nın demek ki bir eksi 1 olması gerekiyor. Bir de 5 olması gerekiyor. Bu değerlerin toplamını soruyor bize. A'nın alabileceği değerler. Eksi 1 ile 5'i topluyorum ve 4 olarak buluyorum. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.